Brawl Stars oynayacağız. Hemen şöyle girip de mega kutumuzu açalım. İlkten karakter çıkmadı. Shelly'e güç puanı. Güzel. Hemen şöyle. Tekrardan açtı. Karakter çıkmadı. Ben böyle şöyle ben çok kutu biriktirdim bazen. Açtım. Karakter çıkmadı. Karakter çıkmadı. Zaten siz de görüyorsunuzdur. Açıyorum, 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 açıyorum. Çıkmıyor arkadaşlar. He, şunun kutu açılımı yapacağız bugün. Şöyle açıyoruz, açıyoruz. Gelmedi arkadaşlar. Ben şöyle bir tane yapıştırdık. Hadi. Hop iki yazdı Piper. Güzel. Piper çıktı, Piper. Şöyle devam ediyorum. Şöyle arkadaşlar. Açmaya devam edelim. Büyük 3 yazdı ve Rosa çıktı. Güzel. Söyleyemedim ya. Güzel. Şimdi şunu da koyalım. Şimdi bu kutu biriktireceğiz. Yani bitireceğiz. Sizin de istiyorsanız bir el atayım sizin için. Şöyle Piper'ı yükseltelim. Şurada. Şöyle. Şu tatlış bir şöyle hesaplaşmaya girelim değil mi arkadaşlar? Bir hesaplaşmaya girelim. Hemen. Şöyle. Ben bütün modlarda geldim ve yeni modla karşınızdaydım. Zaten. Yeni karakter ne zaman gelecek bilmiyorum ama size yani bu sonuncuları böyle. Ben de yeni hesap kurdum. Böyle hesabım yoktu hiç. Arkadaşlar. Ben bunu YouTube'dan Piper'ı öğrendim. Ama hiç yani oyunu öğrendim. Brawl Stars'ı ama hiç hesabım yoktu. Sonra yükledim. Sonra gelmişti. Sonra ben de oynamaya başladım. Oynayalım. Güzelce oynayalım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Pam. Oo, headshot. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Öldük be. Hadi Colt, aferin. Adamın dibisin hadi. Headshot. Hadi. Oğlum hile mi yaptı? Biz hile çok yapamıyoruz.
Yani. Bu hile ne? Biliyor musun? Kursunu satın almışsın sana. Bakın arkadaşlar, tam çok iyi. Yes. Mission cheater dedi. Şöyle arkadaşlar. Tıklayalım yine. Şöyle. Hadi arkadaşlar, öldüm. Yine özel gücü aç. Şimdi bakalım kaç yazacak. 3. Gelmedi karakter. Hayır. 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 Arkadaş. Ha, işi oldu. İlk defa iki arkadaşlar. 4 yazdı. Ne çıktı? Aga be. Sana yaralandığı için. Sana söyleyeyim de arayınca bakalım tekrardan. Ha. İçin tekrardan yaralan. Hemen şöyle. 3. Tekrardan 3. Sinirlendim 3. 3. Bir git 3. Kafam başımızda. Artık bunları açarım biraz da. Elmasımız yoksa biter. Arkadaşlar. 2 yazıyor bundan da bari. Artık 3 yazdıracağım. Şöyle arkadaşlar, az videoyu kapatacağım.